En fazla e, özel gereksinimli öğrencilerle haşır neşir olan e, kurum olarak e, Rehberlik Araştırma Merkezi'ni gösterebiliriz. E, biz Rehberlik Araştırma Merkezi olarak en öncelik verdiğimiz konulardan bir tanesi e, bu e, çocuklarımızla, özel gereksinimli çocuklarımızın erken tanımlanması konusu ve bunun akabinde e, erken tan tanımlamadan sonra e, mümkün olduğunca e, eğitimlerine erken başlanması çok önemli e, görüyoruz. Nice e, velilerimizle konuşuyoruz, e, dertleşiyoruz. E, velilerimizden hep şu e, geri dönütleri alıyoruz. E, benim altı yıldan, yedi yıldan beri uğraştığım sorunlar var, e, çocuğumla ilgili e, sorun davranışlar var. Dolayısıyla e, içinden çıkılmaz hale gelmişti. Ancak e, tanı konulup eğitime başlandıktan sonra e, iki ayda bu sorunlarla e, başa çıkmaya e, başladım. E, sorunlar azaldı veya bazı sorunlar tamamen ortadan kalktı diye geri dönütler alıyoruz. Dolayısıyla e, gerçekten özel eğitimde erken eğitime başlamak çok önemli. Bununla alakalı da e, Rehberlik Araştırma Merkezi olarak erken çocukluk e, eğitimi e, programları oluşturduk. E, şeyde e, özel eğitim okullarında inşallah e, özel eğitim ana sınıfı da açacak Manisa'ya. Onunla ilgili de çalışmalarımız olacak. Yani çocuklarımıza mümkün olduğu kadar erken eğitim verme konusunu çok önemsiyoruz. Şimdi bu noktada e, ben bugün az da olsa ortak dikkat sorununa e, değinmek istiyorum değerli arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi her işin e, başında biz eğitimciler olarak dikkati görüyoruz. Eskilerimizin şöyle bir sözü var. E, e, önümüzde de bayram var. Bayramda e, ziyarete gittiğimizde e, konuşursunuz böyle büyüklerimizle falan. Derler ki her şeyin başı sağlık. Her şeyden önce sağlık gelir derler. Gerçekten de bu günlerde sağlığın ne kadar önemli olduğunu zaten bu e, virüsle mücadele ederken siz geleceğin sağlık çalışanları olarak zaten bu işin içerisindesiniz. Ne kadar önemli olduğunu anlamış bulunuyoruz. Eğitim konusuna geldiğimiz noktada her şeyin başı e, dikkat olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar bizler. E, dikkat olmadan gerçekten hiçbir şey olmuyor. Dikkat nedir diye e, düşünecek olursak, soracak olursak dikkat bildiğimiz gibi bir konunun üzerine, bir e, nesnenin üzerinde veya bir kişinin üzerine insanın kendisini odaklaması, ona e, e, adapte olması, onunla ilgili bir e, düşünce oluşturması kafasında dikkat.